Yemin vaziyeti. Alın. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na.
Atatürk İnkılap ve ilkelerine.
Atatürk İnkılap ve ilkelerine.
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine.
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine.
Sadakatle bağlı kalacağıma.
Sadakatle bağlı kalacağıma.
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının.
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının.
Milletin hizmetinde olarak.
Milletin hizmetinde olarak.
Tarafsız ve eşitlik ilkelerine.
Tarafsız ve eşitlik ilkelerine.
Bağlı kalarak uygulayacağıma.
Bağlı kalarak uygulayacağıma.
Türk milletinin milli.
Türk milletinin milli.
Ahlaki.
Ahlaki.
İnsani.
İnsani.
Manevi ve kültürel değerlerini benimseyip.
Manevi ve kültürel değerlerini benimseyip.
Koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma.
Koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma.
İnsan haklarına.
İnsan haklarına.
Ve anayasanın temel ilkelerine dayanan.
Ve anayasanın temel ilkelerine dayanan.
Milli.
Milli.
Demokratik.
Demokratik.
Laik bir hukuk devleti olan.
Laik bir hukuk devleti olan.
Türkiye Cumhuriyeti'ne.
Türkiye Cumhuriyeti'ne.
Karşı.
Karşı.
Saygı ve sorumluluklarımı bilerek.
Saygı ve sorumluluklarımı bilerek.
Bunları davranış halinde göstereceğime.
Bunları davranış halinde göstereceğime.
Namusum ve şerefim üzerine.
Namusum ve şerefim üzerine.
Yemin ederim.
Yemin ederim.
Mesaj üç. Yerlerinizde.
Sayın Valim, değerli konuklar, Erzincan Polis Meslek Eğitim Merkezi on dördüncü dönem mezuniyet töreni burada sona ermiştir. Arz ederim.
Kayıt bile geçmedi.
Kep atılacak. At! Polis Meslek Eğitim Merkezi. Tekrar yerlerinize geçin. Tekrar hizaya gelin. Tekrar hizaya gelin. İleri. Tamam konuşma. İleri. Bak. Bak. Hazır ol. Bak. Kep atılacak. At.
Ya.
Öğrencilerin, mezunlarımızın değerli ailelerine yemek ikram edilecektir.
Çektim çektim.
Alabilir miyiz sana zahmet?
Tabii ki.
Var mı şeyiniz yoksa? Vallahi Gürkan abi bize de atsın adam ya.